Vay, kuyumcuyu ayağınıza mı getiriyorsunuz?
Aynen öyle Ferda Hanım. Bu eve her şey servis edilir. Perihan Hanım da rahmetli Berna Hanım da yormazdı kendilerini.
Hanımefendiler mağazaya gidip yorulmasınlar diye mücevherlerini bile online seçiyorlar diyorsun yani.
Yo, Perihan Hanım'ın birkaç tamir edilmesi gereken mücevherleri vardı. Bir de Berna Hanım'a hediye ettiği ince set. Onlar bakımdan geldi.
Huu, çok havalı. Annesinden kızına inci set hediye.
Sadece o mu? Anne kız aynı yerden alışveriş yaparlardı, aynı mağazadan giyinirlerdi. Yani ne bileyim, Perihan Hanım kendi gördüğü hiçbir şeyden kızını eksik etmezdi.
Anladık tamam. Sana da bir şey sorulmuyor. Manas destanı gibi anlattın uzun uzun.
Sormasaydın o zaman.
Vay vay vay. Nasıl bir haksızlık görüyor musun? Sana inci kolyeler, bana sonsuz bir zalimlik. Aramızda haklar böyle dağıtıldı. İşte annemizin adaleti. Ama ben kendi adaletimi sağlayacağım. Eşitleyeceğim. Nasıl? Güzel oldu mu? Hangimize daha çok yakışıyor acaba? Bence çok güzel oldu.
Senin ne işin var burada?
Sakın. Sakın anneme ait olan hiçbir şeye elini bile sürme.
Teyzeciğim sen beni yanlış anladın.
Ben her şeyi çok iyi anlıyorum teyze. Anneme ait olanlar annemindir, anladın mı? Odası, takıları ve çocukları.
Duru'cum çok ağır sözler bunlar yalnız.
Sen annem değilsin. Hiçbir zamanda olamazsın.
Benim böyle bir niyetim yok.
Ben kör değilim. Her şeyi çok iyi görüyorum ama artık yeter. İzin vermem. Şimdi onları çıkar ve hemen çık git buradan.
Duru'cum yeter artık ama. Yaptığın şu an saygısızlık, bana sesini yükseltme lütfen.
Çıkar ve git dedim sana.
Ne oluyor burada?
Anlattım sana. Bugün Ece'nin okulunda da aynılarını yaptı.
Tamam, sakin ol. Sakin ol Duru. Hadi ben halledeceğim, sen çık.
Hayır. Önce anneme ait olanları çıkarsın.
Duru. Şahin seni bekliyor. Bir yere gidecekmişsiniz. Hadi.
Gitmeyeceğim, çıkarsın diyorum.
Sözümü dinle Duru. Bu odaya bir daha asla girmeyeceksin. Çıkar o takıları.
Al. Bunları da al.
Berna'nın yerini doldurmak gibi bir fikre de kapılma. Onun tırnağı olamazsın.
Haklısın. Evlatların yeri ayrıdır annelerde.
Ne benim ne çocukların kalbinde Berna'nın yerini dolduramazsın. Hatta aciz Fikret'in kalbinde bile yerin yok artık.
Sen daha bir şey görmedin. Bunlar daha başlangıç. Bak bakalım kimin kalbinde ne yerler edineceğim ben. İleride seninle bu konuşmayı bir daha yapacağız. O zaman yemin ediyorum ki tek başına kalmış olacaksın.